Merhabalar arkadaşlar, ben Değişik. Bugün yeni bir Hungergames videosuna, yani yeni dediğim ikinci bölüm. İşte yani başlayalım. O taş kılıcı kaçırdım, öleceğim kesin. Ha, vurdu. Kaç kaç kaç, deferat. Deferat ha, chest. Bak chest niye açılmadı ki öyle yani. Kim bana vurmuştu? Ha, ge gelin gelin. Gelin gelin, biraz lag var ama. Gel gel, sen bana vurmuştun. Üf. Gel sen. Seni öldürmezsem adam değilim. Adamla hiç işe gidiyor zaman vuramıyorum yani. Ortaya geldik. Ya kendime bakayım derken düştüm ya. Ha ha. Bittiniz oğlum. Ben karadan daha hızlıyım. Bir yanıma gelse öleceğini biliyor. Yani tabii benim karşımda kim ölmez ki? Ben düşe düşe öleceğim kesin. Hadi gel lan buraya. Hadi. Of. Son anda be. Biri gelip clean up yapmasaydı. Ben şunu giy başka. Oo, taş kılıçlara bak. Şunu şuraya, şunlar şöyle.
Başka eşya bıraktık mı? Al hediyem olsun. Ben sana dedim öldürmesem adam dedim yani. Şu anki durumumuz iyi. Şu anlık şu. İleride adam var. Uçtum lan. Evet, evet. Hadi. Oo, kestik. Kestik. Bir kere bile vuramadı lan bize. Bir ayakkabımız olaydı ya. Yere basıyoruz ya. Elmas, iron, yaymay. Golden Apple'ı buraya. Apple'ı buraya. Golden Apple, Apple. Hadi hadi go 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 go. Bir kişi daha kesek deathmatch aldık. Ya da birileri kessin. Niye biz kesiyoruz hep? Ölürsek ya. Heh. Ortada illaki adam vardır her zaman. Hadi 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 hadi. Hadi. Oo, kestim. O Diamond'dan kılıç yapacağız. Çubuk çubuk çubuk. Çubuk nerede? Lan! Çubuk yok. Burada. Şimdi arkamdan biri gelirse ölürsem var ya harbi küfrederim. Bir tane ye. Heh, ayakkabı. Eşya düzenlemesi yapalım da. Şu şuraya şöyle şöyle şöyle. Şunları at. Gel gel. Gel gel. O kesti. Arkacı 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 arkacı. Kaç.
O patlattık. G G. G G beyler, kazandık. Oo. Evet, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yani beğenmeyi unutmayın ya. Beğenmeyi unutmayın. Yorum da atın. Yeter ki isteyin yani. Bak eşyalar üzerimde kaldı. Olmaz ki böyle. Hadi görüşürüz.